Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Arsenal'da nasıl pro oynanılır onu göstereceğim. Şimdi ilk başta pro oynanılır ve Arsenal'ın kendisi. Şimdi siz oyuna ilk defa gelince karakteriniz böyle olacaktır. Arka plan falan böyle olmayacak. Böyle hiç dans falan olmayacak. Bu da olmayacak. Şunu takayım ben. Buna bakmayın. Sonra ben bunları nasıl aldım? Nomad falan şunlar. Bunları Amazon Prime'den aldım. Prime Gaming. Bugün sona eriyordu. Bugün yenisi çıktı. Ben birazdan alacağım. Ondan sonra oyunda kodlar var. Kodları bırakmaz. Google'a ve herhangi bir tarayıcınıza Roblox Arsenal Codes yazın. Tüm kodlar çıkar. Şimdi ilk başta pro olmak için şöyle şurayı böyle yapmanız lazım. Tam benim yaptığım gibi hareket etmeniz lazım. Bakın. Mesela gördüm. Bazen kafadan vuruluyor bu taktikle. Ben bu taktikle kafadan vuruluyor. Bu arada sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın, boğazım ağrıyor çok kötü. Sizin için video çekiyorum. Zaten bugün ikinci video. Böylece yapabilirsiniz. Şimdi şöyle bir şey var. Neden bu kadar yavaşız? Sorusunun cevabında. Şimdi, silahların ağırlıklarına göre yavaşlıyorsunuz. Mesela bu böyle. O hafif. Bak, knife en hafifi. O yüzden knife'la hızlıca koşabiliyorsunuz. Böyle. Ağırlık mantığı da var oyunda. Ve şöyle bir mantık da var. Mesela diyelim ki burada en çok biz kırmızılar varız. Örneğin bak burası mavilerin base'i, burası kırmızıların base'i. Biz en çok burada mavilerin base'inde kırmızılar varsa burası kırmızıların base olur. Karşısı da mavilerin base olur. Anladınız inşallah. Ve son olarak da Ç'ye basarak böyle gelebiliyorsunuz. Sonra menü izlemek için de M'ye basıyorsunuz. Spectate'e basıp. Şimdi ben şu an karakter setup'ımı şey yapacağım. Bu arada Nomad'da XP veriyor ekstradan. Benim setim şöyleydi.
Gördüğünüz gibi bende bir sürü bir şey var. Buradan da Bandi testi. Bir de oyunda şurada arkadaşlar. Bakın. Settings değil de Locker değil. Neredeydi o? Unuttum. Yok bir dakika. Bakın career page var, yani kariyer sayfası. Buradan da calling card kasa açarak veya kod kullanarak geliyor. Mesela şu kodu ben kasadan aldım. Diyor benim calling card'ım Nomad. Mesela bir abi gireyim. Bakın öğrettiklerimin hepsinin kartını göstereceğim size. Faydasını göstereceğim. Ah be, öldüremedim. Oyunum kasıyor. Bilgisayarım çok kötü çünkü arkadaşlar. Aa, onda tek atan var. Normalde bunlar oluyor. Bunlar en iyisi standart modunda oluyor arkadaşlar. Bak headshot. Demin headshot attım gördüğünüz gibi. Otomatik işte çok işe yaramıyor hatta anlattıklarım. Otomatiksin daha farklı bir yöntemi var. Onu da şimdi anlatmak istemiyorum. Sonraki videolarımda olur. Şöyle bakın. Anladınız. Sadece böyle rastgele sıkıyorsunuz. Ben şimdi anlatıyorum ama. Böyle rastgele sıkıyorsunuz, direkt ölüyor. Sonra gelin. Headshot. Alamadım. Neyse böyleydi videomuz. Umarım beğenmişsiniz. Bir sonraki video 2 like sonra geliyor. Bu arada Bongo Cat setini de beğenmişsinizdir. Photoshop'tan biraz düzenledim. 2 like gelirse bunun linkini de koyarım bir sonraki videoma. Görüşürüz.